Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili akrepler. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, Mart ayına niyet aldım. Hazırsanız şöyle başlayalım. Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım sevgili akrep burçları. Sizler de bir göz gezdirin fincanınıza. Evet sevgili dostlarım, şimdi öncelikle maddi olarak maddi sıkıntılar, maddi sorunlar son zamanlarda biraz gündemde olabilir sizin için. Şöyle ki son böyle 4 aydır filan özellikle borçlarınızla ilgili uğraşıyor olabilirsiniz. Veya ödemeleriniz olabilir, bunları düşünüyor olabilirsiniz. Ama parasal yönden çok düşünceli göründünüz. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar, parasal yönden bir şeyler artık daha iyi olmaya başlayacak. Ummadığınız güzel gelişmeler olabilir. Yani beklemediğiniz, özellikle ya böyle uzun süredir beklediğiniz ama hani umudu kestiğiniz bir para varsa o gelebilir. Ya da size maddi destek birisi yapabilir. Bu kişi şu an hiç tahmin etmediğiniz birisi de olabilir. Aklınıza gelen birisi de olabilir ama maddi anlamda bir destek alma durumunuz da söz konusu sevgili akrep burçları. Onun dışında her şeyle kendiniz uğraşıyorsunuz zaten. Yani tek başınıza bir mücadele veriyorsunuz. O apayrı bir konu. Hayatınızda birçok anlamda tek başınıza mücadele verdiğinizi görüyorum ve bazı şeyler artık o kadar böyle üzerinize geliyor ki. Yani bir şey var, bir kalabalık var hayatınızda. Her şeyi çözmeye çalışıyorsunuz, her şeye kendiniz koşmaya çalışıyorsunuz. Sadece maddiyattan bahsetmiyorum. Yani sorumluluklarınız, eviniz, haneniz, işiniz, arkadaşlarınız, çevreniz, hatta bazılarınız için diyorum bunu. Üzerinizde sizin olmayan, yani sizin aslında bilerek, isteyerek birilerine yardım etmek için kabul ettiğiniz sorumluluklarınız var. Yani kendiniz almışsınız ama bu sorumlulukları sanki. Gönlen, kalben birilerine destek olmak istemişsiniz. Ama gerçekten büyük bir karmaşa var hayatınızda şu anda. Ve neye nasıl yetişeceğinizi şaşırıyorsunuz. Çok koşturuyorsunuz sevgili akrepler. Doğal olarak da üzerinizde bir yorgunluk var ama şöyle söyleyeyim, neyle ilgili koşturuyorsanız, neyle ilgili mücadele veriyorsanız yani karşılığını alacaksınız. Bu önümüzdeki dönemde özellikle 4 sayısını ben bugün çok gördüm akreplerde. Dörtlü zamanlarda özellikle neyle ilgili koşturuyorsanız karşılığını alacağınıza işaret ediyor. Birisi var sizi düşünüyor.
Bu kişi, aklınızdaki kişi, öyle yorumluyorum. Ama ya bu kişi yolda, ya bir yola gidecek ya da böyle bir mesafeler var aranızda. Yani bu mesafeler var ama bazen de şey olur arkadaşlar, yakınsınızdır ama mesafeler vardır. Yakın bir uzaklıktır. Yani öyle açılmıştır ki aranız artık. Böyle bir durum da olabilir. Ama bu kişi sizi çok düşünüyor. Gerçekten bu kişi hem çok düşünüyor hem kalben böyle size karşı güzel duygular da hissediyor. Ama bir şey görüyor ya, böyle bir imkansızlık görüyor. Yani bir araya gelmemiz imkansız gibi diyor. Çok fazla ya etrafındaki insanların konuşmasına bakıyor olabilir ya da kendi kendini de dolduruyor olabilir. Kendi içinden de hani olmayacak gibi düşünüyor olabilir. Biraz karamsar bir insan olabilir ya da karamsar bir döneminde olabilir. Öyle de yorumlayabiliriz. Ama şunu söyleyeyim, çok düşünüyor, çok fazla üzerinde duruyor bu konuların, sizinle ilgili konuların. Biraz zamana bırakmış gibi. Siz de onun zamana bırakmasını fark edeceksiniz ya da bir şekilde bunu konuşacaksınız. Ama siz de sanki ona son şanslarınızı veriyor gibisiniz arkadaşlar. Ama sizi biliyor, sizin ne kadar güzel bir kalbiniz olduğunu da biliyor bu insan. Ve eninde sonunda yolları size çıkıyor diyebilirim. Hani nereye giderse gitsin, ne yaparsa yapsın, sanki her yol size çıkıyor gibi. Bu ne demek? Aranızda bir bağ var demek, güçlü bir bağ var demek. Bu bağ her geçen gün daha da güçleniyor olabilir. Bazen uzaklıklar bağları koparır, bazen de daha da güçlendirir. Hangi durumlarda güçlendirir? Sevgi büyükse, aranızdaki duygusallık yoğunsa, bir şeyler daha böyle fazlaysa, etkiliyse işte o zaman uzaklıklar daha da güçlendirir arkadaşlar bağları. Şimdi bu arada böyle bir yere mi gitmeyi düşünüyorsunuz? Özellikle aklınızda bir yere gitmekle ilgili bir konu var. Bir yeri, birini ziyaret etmek ya da bir yere gitmek, orayı ziyaret etmek. Böyle bir şey gerçekleştirme ihtimaliniz var. 3 zaman içerisinde, 3 gün, 3 hafta içerisinde böyle bir yere gideceksiniz. Yani oraya gittiğinizde o kadar mutlusunuz ki, evet iyi ki buraya geldim, iyi ki buradayım, iyi ki böyle bir karar aldım, iyi ki burayı gördüm veya orada görüştüğünüz birisi de olabilir. İyi ki onunla görüştüm de diyebilirsiniz. Bu bir yer olmayabilir, işte bir kişi olabilir. Ama bir pişmanlık olmayacağını, özellikle bundan mutlu olacağınıza işaret ediyor. Tabii ki her zamanki gibi kendinizden emin, ne istediğinizi bilerek, bütün gerekli koşulları oluşturarak böyle adımlar attığınızı görüyorum. Akrepler her zaman çok akıllıca hareket ederler ve aynı şekilde olacağına işaret ediyor sevgili akrep burçları. Şimdi şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Bakalım tabağımızı da yorumlayalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar böyle bir kere bir konuda çok heyecanlı olduğunuzu görüyorum. Nedir bu heyecanlı olduğunuz konu? Aslında ya yeni bir işe başlıyorsunuz, ya yeni birileriyle tanışıyorsunuz ya da işle ilgili çalışıyorsanız şu anda kendinizi gerçekten bu işte ispat edeceğiniz bir şey, bir fırsatta karşı karşıyasınız. Ve burada eğer kendinizi ispatlarsanız, başarınızı ispatlarsanız belki yükseleceksiniz, belki iyi bir konuma geleceksiniz o işte veya orada kalıcı olmanızı sağlayacak bu durum. Yani sizin için böyle bir gündem olabilir. Ve gördüğüm kadarıyla hem heyecanlısınız hem de başarıya doğru ilerliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten de çok böyle nasıl desem sağlam, evet sağlam diyebilirim. Garantide, yani hiçbir şeyin garantisi yok tabii ki, bu apayrı bir konuda ama kendiniz, bu apayrı bir konu ama kendinizi hani daha böyle iş yerinizde daha mutlu, daha iyi, daha güvende, daha artık evet bir şeyler daha iyi oluyor dediğiniz bir döneme de gireceksiniz. Bazılarınız iş değiştirebilir ama iş değiştirmek şöyle bir şey. Eğer arkadaşlar çok mobbing yaşıyorsa bazılarınız çok büyük bir fırsat da yakalayabilirsiniz. Hatta öyle bir şey olur ki bir yerde mobbing yaşıyorsanız, şu an çok sıkıntılar çekiyorsanız, çok zorluklar çekiyorsanız arkadaşlar öyle bir fırsat çıkar ki bir anda ardınıza bile bakmadan o fırsatı değerlendirmek isteyebilirsiniz. Yani iş hayatı biraz sürprizlerle dolu gibi ama her zamanki gibi dediğim gibi yani akrepler için akıllıca adımlar her zaman için geçerli zaten. Ve gayet olumlu ve ferah olduğunu söyleyebilirim. Sevinçli bir durum yaşayabilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir insanla, uzun süredir görüşmediğiniz bir insanla görüşebilir, karşılaşabilir. Ondan gelecek bir haberle sevinebilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.